Merhaba arkadaşlar, AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Okul Öncesi Dönemde Duyu Eğitimi Dersi 7. Ünite özetine hoş geldiniz. Ünite konu başlığı Özel Eğitimde Duyu Çalışmaları. Özel gereksinimi olan çocuklar ve duyu eğitimi. Özellikle duyusal yetersizliği olan özel gereksinimli çocuklarda duyuların kullanımı daha da önem kazanabilmektedir. Dunn'ın modelinde yer alan düşük algılama, duyusal arayış, duyusal kaçınma, duyusal duyarlılık türlerinde önerilen uygulamalar ve verilen uygulama örnekleri hem normal gelişim gösteren hem de özel gereksinimi olan çocuklar için uygulanabilir. Yapılan çalışmalar özellikle gelişimsel, motor ya da nöral yetersizlikler, öğrenme güçlüğü, otizm gibi çeşitli özel gereksinimi olan çocuklarda duyusal işlemlemede sorunlar olabildiğini ortaya koymaktadır. Özel gereksinimi olan çocuklar bazı durumlarda düşük, bazı durumlarda da aşırı duyusal tepkiler verebilmektedirler. Bu tepkiler özel gereksinimin ya da çocuğun karakteristik özelliğinin durumuna göre değişiklik gösterse de uygun bir duyu eğitimi programı ile çocuklar için gelişimsel destek sağlanabilir. Otistik özellikler gösteren ve duyusal sıkıntılar yaşayan çocuklar için duyu motor müdahaleler ve duyusal entegrasyon terapisi, işitsel entegrasyon eğitimi, duyu onarım yöntemleri gibi uygulamalar önerilmektedir. Bu uygulamalar bebeklikten itibaren ve öncelikli olarak bebeğin yakın çevresinde bulunan materyallerle ve tanıdığı ortamlarda gerçekleştirilmektedir. Öğrenme güçlüğünde duyusal eğitim. Özel gereksinim grubunda oldukça yüksek bir oranda yer alan öğrenme güçlüğü tanısı ile takip edilen çocuklar için de duyusal destek önemli bir yer tutmaktadır. Bu türde özel gereksinimleri olan çocukların kendilerinden beklenen etkinlik performanslarında duyusal işlemleme bozukluğu yaşayabildikleri ifade edilmektedir. Duyusal işlemleme bozukluğunda çocukların duyusal uyaranı algılaması, işlemlemesi, yorumlaması ve cevaplaması sürecinde nörolojik temelli bozukluklar görülebilir. Ve duyusal sorunlar yaşadıkça da çocukların günlük yaşamının normal akışındaki etkinliklere katılımı zorlaşarak eğitsel ve gelişimsel olumsuzluklar yaşamaları söz konusu olabilir. Öğrenme güçlüğü yaşayan çocukların nöropsikolojik destek ile akademik becerilerinin olumlu yönde etkilendiği görülmektedir.
Duyusal işlemleme problemi olan çocuklarda öğrenme güçlüğü görülmesinin nedenlerinin arasında çocuğun çevresi ile anlamlı ilişkiye girebilecek uygun uyarılmışlık seviyesinde olmaması, farklı bir deyişle ihtiyacı olan duyusal uyaranları almaması veya aşırı alması, çevreden elde ettiği duyu girdilerini yeterli seviyede düzenleyememesi, deneyimleyememesi ve buna bağlı olarak frontal lob fonksiyonlarının tam olarak geliştirilmemesi olduğu düşünülür. Duyu bütünlüğü eğitimi, çocuğun çevresinden aldığı duyu uyaranlarını organize edebilme ve bu uyaranlara uygun cevap oluşturabilme becerisini arttırır. Otizm spektrum bozukluğunda duyusal eğitim. Otizm spektrum bozukluğu özellikle duyusal işlemleme bozukluklarının görüldüğü bir özel gereksinim durumu sayılmaktadır. Yapılan bazı araştırmalar, otizmli bireylerin duyusal uyaranlara normal gelişen bireylerden daha farklı tepki verdiklerini ortaya koymakla birlikte, otizm spektrum bozukluğu olan bireylerde aşırı duyarlılık kalıpları görülebilmektedir. Duyusal farklılıklara yönelik olarak genellikle anne babaların erken yaşlarda gözlemledikleri otizm tanısı almadan önce ilk otizm belirtilerinden birisidir ve 9 ile 12 ay gibi erken bir yaş döneminde ortaya çıkar. Duyusal profiller incelendiğinde normal gelişim gösteren çocuklar ile otizm bozukluğu ve DEHB'li olan çocuklar arasında belirgin ve tanılayıcı ayrımlar yapılabilir. Otizmli çocuklarda gözlemlenen tepkilerin büyük oranda duyusal algılamalarına bağlı tepkiler olduğu görülmektedir. Otizm spektrum bozukluğunda görülen duyusal özellikler, işitsel, görsel, işitsel ve dokunsal uyaranlara karşı tepkiler şeklinde olabilmektedir. OSB'li çocuklarda sıklıkla gözlemlenen seslere hiçbir tepki vermemeleri işitsel sorunları varmış gibi düşüncesi oluşturabilirken, bazen de seslere karşı farklı tepkiler gösterdikleri görülebilmektedir. OSB'li çocukların insan yüzüne ve çevrelerindeki birçok nesneye bakmamalarına karşın dönen ya da parlak olan bazı nesnelere çok uzun süre bakmaları, zaman zaman ışıktan rahatsız olmaları, hatta karanlık ortamları tercih etmeleri görme duyusuna yönelik verdikleri tepkilerden sayılabilir. Dokunsal olarak da sıcak ve soğuk hissettiklerinde ağlama, çığlık atma gibi tepkiler ile fiziksel teması reddetme, dokunulmaya, kucağa alınmaya tepki gösterme gibi tepkiler verebilmektedirler.
OSB'li çocuklarda düzgün bir vücut farkındalığı da bulunmadığı için bulundukları çevrede vücutlarını kullanmaktan dolayı rahat değildirler. Giyinirken uzuvlarını yönlendirmekte zorlanırlar. Çünkü hareket etmek, dokunmak anlamına gelmektedir ve merkezi sinir sistemleri bu çocuklara sanki olabildiğince hareketsiz kalmalarını emretmişçesine çocukların birçok şeyi yapmaktan kaçınmalarına neden olmaktadır. Bu gibi duyusal tepkilere sahip olmaları, OSB'li çocukların duyulara yönelik desteklenmelerinin önemini arttırmaktadır. OSB'li çocuklarda sorun gözlemlenen duyusal tepkiler ve duyuların entegre çalışmaması sorun oluşturabilir. Bu nedenle özellikle özel gereksinimleri olan çocuklar için duyuların bütüncül olarak desteklendiği eğitim yaklaşımları önem kazanmaktadır. Normal gelişim gösteren bir bireyde entegre çalışan ve işlemleme yapan duyular aşağıdaki sonuçları oluştururlar. Odaklanma ve dikkat becerisini destekler. Akademik öğrenme yeteneğini destekleyerek bireyin her tür öğrenme durumuna uygun hale gelmesini sağlar. Özgüveni geliştirir. Öz kontrol becerisini destekler. Vücut ve beynin eşgüdümlü hareket etmesini sağlar. Akıl yürütme becerisini destekler. Duyusal yetersizlik yaşayan çocuklarda duyusal eğitim. Dünyayı anlamlandırmak için kullandığımız kavramların tamamı algılarımızın bir ürünüdür. Yani duyularımızla dış dünyanın bilgisini zihnimize taşıyarak çevremizi algılarız ve algılarımız üzerinden çevremize anlamlar yükleriz. Yakın ilişki olmasına rağmen duyum ve algı dünyamızı yorumlama biçimlerimizde farklı roller oynuyor. Duyum, dokunma, görme, ses ve koku yoluyla çevremizi algılama sürecini ifade eder. Algı ise bireyin çevresini organize etmesi ve duyu kanalları ile elde ettiği bilgileri düzenlemesine dayalı anlama ve farkına varma sürecidir. Bireyler duyumları vasıtasıyla çevrelerinden edindikleri iletileri algılama süreci sonucunda yorumlayarak kendilerine göre anlamlandırırlar. Yani algı, duyumsal verilerin yorumlanmasını içeren daha üst düzeyde bir bilişsel süreci kapsar. Çevremizi algılamak için kullandığımız duyulardan biri de görme duyumuzdur. Görme duyumuzun yetersiz kaldığı durumlarda dış dünyanın bilgisini elde etmek için diğer duyu organlarımızı etkili şekilde kullanmak zorunda kalırız. Görsel süreçlerin öğretim içeriklerinin tasarımında önemli bir yeri vardır.
Bu nedenle görme yetersizliği olan öğrenciler için geliştirilecek öğretim tasarımları hazırlama aşamaları beraberinde büyük zorlukları da getirmektedir. Görme yetersizliği olan öğrencilerde görsel algı sınırlı olduğundan öğretim tasarımı için hazırlanan kavram, nesne ya da etkinliklerin öğrenciler tarafından anlaşılabilir olması için diğer duyusal kanalları etkili kullanarak algıda çeşitlilik sağlanmalıdır. Görme dışındaki diğer duyuların etkili kullanımı, kavramların zihinde imgelenmesi, daha iyi hatırlanması ve içeriğin daha iyi öğrenimi açısından oldukça önemlidir. Görsel imge, var olan bilgiyi daha iyi hatırlamak ve yeni bilgiler öğrenirken zihinsel görüntüler oluşturmaya yarayan bir bellek tekniğidir. Okuduğumuz içeriği görselleştirmek, bilgiyi hatırlamanın basit bir yolu olabilir. Zihinsel görüntülere ve diğer duyulara bilgi bağlamak, bilginin daha kolay çağrılmasını sağlayabilir. Zihinsel bir tablo çizme, görsel imgelemenin başka bir yoludur. Bir imgenin belirli özelliklerini nasıl algılarız? Bir nesneyi düşündüğümüzde onu nasıl imgeleriz veya görme yetimizi kaybettiğimizde onu herkesin algıladığı gibi algılar mıyız? İmge gerçek midir veya farklı duyulardan algılanan bilgilerden zihinde oluşan bir resim midir? Hayali bir imge ile gerçekleşen duyusal verilerimizle elde ettiğimiz bir şeyi birbirinden ayırt edebilir miyiz? Bu sorulara verilecek cevaplar, görme yetersizliği olan bireyin zihin dünyasını anlamak adına önemli mesafeleri kat etmemize faydalı olacaktır. Ayrıca bir nesneyi sadece gördüğümüzde zihinde o nesne ile ilgili oluşan imge ile o nesneye sadece dokunduğumuzda oluşan imgeler arasındaki farkı anlamamız, görme yetersizliği olan bireylerin zihinsel fonksiyonlarının nasıl çalıştığına dair önemli bir bilgi birikimi sağlayacaktır. Bu bilgi birikimi bize onlar için hazırlanacak günlük yaşam aktivitelerini hazırlamada ve uygun eğitim materyalleri hazırlamada yardımcı olacaktır. Yapılan çalışmalarda görme yetisini tamamen kaybetmiş bireylerin zihinsel imgeleme yani duyu kanalları vasıtasıyla topladığı verilere dayalı zihinsel bir resim oluşturabildiklerine dair güçlü deliller elde edilmiştir. Yani görmeyen bir bireyde de gören bireyler gibi bir nesneyi zihinde canlandırdığında oksipital bölgeleri aktif hale gelebilmektedir.
Zihinsel imgeleme özellikle öğrenmede, hafızayı geliştirmede, mantıksal çıkarım yapmada, problem çözme becerisi geliştirmede, yaratıcı fikirler üretmede önemli bir yere sahiptir. Görme yetersizliği olan çocukların psikomotor gelişimi normal akranlarına göre görme yetersizliğinin derecesine bağlı olarak büyük farklılıklar gösterir. Kasların gören akranlarına göre zayıf oluşu, duruş bozukluklarına, geniş taban desteği ya da ayak sürterek yürüme, içinde bulunduğu konumu belirlememe gibi psikomotor problemlere neden olur. Bu olgu, görmenin gelişim üzerinde etkisi ile açıklanabileceği gibi yeterli yaşantı deneyiminin sağlanamaması ile de açıklanabilir. Sonuç olarak imge ile algı iç içedir. İmgenin oluşabilmesi için algıya ihtiyaç vardır. Görme yetersizliği olan bireyde imgenin oluşabilmesi için görme yetersizliğinden kaynaklı duyusal iletide meydana gelen eksikliği gidermek amacıyla diğer duyulardan gelen verilerle algısal çeşitliliği sağlamak gerekmektedir. Yani daha önce görme duyusu yardımıyla algılanan bir nesnenin bilgisini görme duyusu olmadığında da diğer duyular etkili kullanılarak elde edilmesi sağlanmalıdır. Bunun için yapılması gereken şey, görme yetersizliği olan bireye algılanması kolay ve bilgiyi doğrudan aktaran materyaller sunmaktır. Ayrıca görsel, uzamsal bilgilerin yeterince gelişebilmesi için bağımsız hareket becerilerinin artmasına yardımcı olacak ortamlar oluşturulmalıdır. İşitme yetersizliği, işitsel girdiye erişimi azalttığından konuşma, dil, okuma yazma ve akademik bilgiye erişimi sınırlandırmaktadır. İşitme yetersizliği ya da görme bozukluğu gibi bir takım duyusal yetersizlik durumlarında da çocukların kullanamadıkları duyularının yerine diğer duyularını destekleyip geliştirmek de önemlidir. Örneğin işitsel yetersizliği olan ya da işitme engelli çocuklarda var olan işitme kalıntılarını kullanmalarını desteklemenin yanı sıra başta görsel algı, ayırt etme, bellek ve dikkat olmak üzere dokunma, koklama, tatma duyularını destekleyici duyu eğitimi çalışmaları yapılması çocukların daha iyi gelişmelerini sağlayacaktır. Arkadaşlar, ünite sonu soruları ile devam edelim. Özel gereksinimli çocukların duyu eğitimine dair aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır?
Otizm gibi bazı özel gereksinimli çocuklarda duyusal işlemlemede sorunlar olabilir. Düşük veya aşırı derecede duyusal hassasiyet veya tepki gösterebilirler. Uygun bir duyu eğitimi ile özel gereksinimli çocuklar gelişim gösterebilir. Otizmli çocuklarda duyusal bütünleme terapisi yapılabilir. Arkadaşlar, özel gereksinimli çocuklara duyu eğitimi verilmemektedir ise yanlıştır. Aşağıdakilerden hangisi normal gelişim gösteren bir bireyde entegre çalışan ve işleme yapan duyuların sonuçlarından biri değildir? Öz kontrol becerisini destekler, akıl yürütme becerisini de destekler, vücut ve beynin eşgüdümlü hareket etmesini sağlar, odaklanma ve dikkat becerisini destekler. Bunlar normal gelişim gösteren bir bireyde entegre çalışan ve işleme yapan duyuların sonuçlarıdır. Tek yönlü düşünmesini sağlar ise yanlıştır. Aşağıdakilerden hangisi özel gereksinimli bir çocukla duyu eğitimi üzerine çalışacak eğitimciye önerilmektedir? Doğru cevap, yetersiz alanlar desteklenirken çocuğun görsel algı, ayırt etme, bellek gibi becerileri üzerine destekleyici çalışmalar yapılması. Özel gereksinim tanımında aşağıdakilerden hangisi yer almamaktadır? Gelişim alanlarında yetersizlik olması, gelişimin yaşıtlara göre ileride olması, sadece doğum sonrasında gelişmesi, çocukların yaşıtlarından farklı özellikler göstermesi, özel gereksinimin tanımlarındandır. Çocukların mizaçlarında yavaşlık ise bu tanımlar arasında değildir. Otistik olup duyusal sıkıntılar yaşayan çocukların desteklenmesi için hangisi önerilebilir? Doğru cevap duyu motor müdahaleler. Arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim.